Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili çok güzel haberlerim var. O haberleri sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, habere geçmeden önce kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Hemen habere geçelim. E, haber F E D'le ilgili olacak. F E D'den e, kararları ile ilgili haber olacak arkadaşlar. Hemen okuyalım, geçelim. E, F E D tutanaklarında faiz artırımına devam sinyali verildi diye bir başlık atmışlar. A B D Merkez Bankası F E D tutanakları açıklandı. Tutanaklara göre F E D yetkilileri enflasyon düşene kadar faiz arttırımlarının devam edilmesi gerektiğini belirtti. F E D tutanakları yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımını işaret ediyor. Yayınlanan oturum tutanaklarına göre F E D yetkilileri Temmuz ayında gerçekleştirilen oturumunda enflasyonun önemli ölçüde düşene kadar faiz artırımlarından geri adım atmama kararı konusunda fikir birliğine vardı. Tutanaklarda ayrıca Fed'in Eylül iki bin yirmi ikide yetmiş beş baz puanlık faiz artırımını yapması tavsiye edildi. Fed yetkili enflasyonun Fed'in istediği seviye olan yüzde ikiye düşene kadar faiz artırımına devam etmesi önerisinde bulundu. Gelecekteki artışlar için özel bir rehberlik sergilemeyen yetkililer karar öncesinde verilen yakından izleneceği belirtti. Fed'in yeni faiz kararı Eylül iki bin yirmi ikide açıklanacak. Toplantı katılımcıları faiz oranı için yüzde iki nokta yirmi beş yüzde iki nokta beş aralığında faaliyetlerine destekleyicine de kısıtlayıcı olmayan e, nötr seviyede olduğunu belirtti. Bazı yetkililer ise daha fazla faiz artırımına geleceğine işaret ederek kısıtlayıcı bir duruşun muhtemelen uygun olacağını belirtti. Tutanaklarda enflasyonu komitenin hedefine oldukça üzerinde kalmasıyla birlikte katılımcılar komitenin azami istihdam ve e, fiyat istikrarını teşvik etmesi için yasal görevini yerine getirmek için kısıtlayıcı bir politika duruşuna geçmenin gerekli olduğunu karar verdiler ifadesi kullandı demiş arkadaşlar. Hemen grafiğine geçelim, ondan size anlatayım arkadaşlar. Ee, şu an Fed'in e, yeni açıklamalarından dolayı hani e, daha e, şeyler falan düştü. Bitcoin olsun ve tüm altcoin'ler olsun arkadaşlar. Yani bütün coin'ler hepsi düştü arkadaşlar. Onun için küçük bir düşüşler falan yaşadı. Yani Shiba da bundan nasibini aldı arkadaşlar. E, yüzde eksi e, dörtlük bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Ama e, bu korkulacak bir düşüş değil. Çünkü şunu da size söyleyeyim. E, Shiba'nın Ağustos ayındaki bir yükselişini zaten siz biliyorsunuz. Bunu daha önce de size söyledim ve dediklerim hepsi çıktı arkadaşlar. Hani Eylül ayındaki faiz e, arttırım Hani bir faiz açıklaması falan olursa hani e, ben şu şekilde söylüyorum çünkü bayağı bir araştırdım. Hani birkaç günde bunun üstünde duruyorum zaten. E, faiz arttırımı ve faizle ilgili bir açıklama falan olursa, e, güzel bir gelişme falan olursa Shiba'nın güzel büyük yerlere geleceğini düşünüyorum. Çünkü e, faiz açıklamasından sonra e, Eylül ayında bir patlama yaşayabilir Shiba. Hani e, yüz x'e çarpabiliriz. Çünkü yüz x'i bir e, yükselme falan gelecektir arkadaşlar. Onun dışında e, şunu da size söyleyebilirim. Grafikte zaten görüldüğü gibi bir düşüş yaşamış ama şu an şurada görüldüğü gibi yeşil mumlar yakarak e, daralan bir üçgen seviyelerine gidiyor arkadaşlar. Çünkü e, şunu da size söyleyeyim. Fed'in açıklamaları Bitcoin'i düşürmüş olabilir. Bitcoin'in e, düşmesinin nedeni ondan sonraki e, coinlerin hepsinin düşürüldü. E, Shiba da bundan nasibini aldı zaten. Ethereum olsun. E, ama şu an tam zamanı, şunu size söyleyeyim. Hani e, elinizde Shiba varsa satmayın arkadaşlar. Şu an tam zamanı, alım zamanı arkadaşlar. Shiba'nızı alın çünkü bu e, Eylül ayındaki karardan sonra büyük bir patlama yaşayabilir. O patlamadan sonra e, gelip videonun altına keşke alıp e, alsaydım demeyin. E, onun dışında şunu da söyleyeyim. Çünkü şu an yirmi üç seviyelerinde görüldüğü gibi bir daha bu seviyeler düşmeyebilir. Çünkü çok yüksek seviyelerine gelecektir arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Hani e, onun dışında da e, bazı arkadaşlar e, yorum yapıyor. Yorumlarını göremiyorum arkadaşlar. Bunun Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hani neyle ilgili bir yardımda e, olunacağım için bana bir e, D M'den mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Instagram linkim aşağıda bulunuyor. Aşağıdan basabilirsiniz arkadaşlar. Hani e, onun dışında tekrardan Shiba'ya geçelim. E, Shiba ne olacak? Geleceği ne olacak? Onu da size söyleyeyim. Hani iki bin yirmi iki yılı e, sonuna kadar hani bir sıfır ve iki sıfır silecektir. Hani bunu da size söyleyeyim. Çünkü bu araştırdıklarımdan dolayı baya bir ortaklıklar, anlaşmalar olsun. E, hatta bir önceki videomda Amazon'la ilgili bir e, ortaklık falan geldi. Amazon'un da ne kadar büyük olduğunu siz kendiniz de biliyorsunuz zaten. Amazon çok büyük bir e, internet sitesi. Hani alışveriş için olsun, başka çoğu şey olsun. Hani onun için de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun ortaklık e, olursa zaten ortaklığın tek nedeni şu olur arkadaşlar. Çünkü e, eğer ortaklık olursa zaten ortaklık e, yapacağını zaten söylemişti. E, bu ortaklıktan sonra e, hani bir e, örnek verin, bir gözlük alırsanız bunun ödemesini Shiba yoluyla yapabilirsiniz. Hani tek net açıklaması bu olabilir arkadaşlar. E, bir gözlük olsun veya başka bir eşya olsun veya farklı şeyler olsun. Hani bunları e, normal T L e, para yoluyla değil de Shiba'nın kendi e, ağı üzerinden ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgiyi de size vereyim. E, onun dışında Shiba çok küçük düşüşler yaşayacağını size söylemiştim. Onun için e, panik satını alışla satışlar yapmayın arkadaşlar diye e, her videomda zaten söyledim. Ağustos ayı çok e, güzel bir ay olduğu için, Shiba'nın doğum ayı olduğu için ortaklıklar geleceğini ve yeni gelişmeler olacağını zaten size söylemiştim. E, ve dediklerim hepsi tek tek çıktı. Ve şu an görüldüğü gibi Shiba e, biraz bile olsa yeşil mumlar yakarak yükselmeye devam ediyor. Ha, e, şunu da size söyleyeyim. Şu an tekrardan söyleyeyim. Bak her videomda üstüne basa basa söylüyorum. Bazı arkadaşlar <laughs> beni dinlemiyor. Bak ileride pişman olursunuz. Bunu da size söyleyeyim. Çünkü şu an Shiba tam düşmüş. Yani bu düşüşten e, belki bu seviye tekrar gelmeyebilir. Onun için tam alım zamanı arkadaşlar. Shiba'larınıza Shiba ekleyin. Bu sözümü unutmayın arkadaşlar. Onun dışında da şunu söyleyebilirim. Ee, hangi coin ile ilgili bir video yapmamı istiyorsanız yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Çünkü e, çoğu coin ile ilgili yorum yapıyorum zaten. Shiba coin olsun, Baby Doge coin olsun, Bitcoin olsun, e, Dogecoin olsun, bunlara zaten yorum yapıyorum. Hani siz de istediğiniz bir e, coin olursa yorumlarda belirtin. Onunla ilgili araştırmalarımı yapıp sizinle paylaşacağım. Onun dışında e, bir arkadaş Baby Doge hakkında da yorum istemişti. Onunla ilgili e, sonra bir video çekeceğim zaten. Ama şimdi konumuz Shiba. Shiba geri dönelim. Shiba'nın geleceği ne olacak? Hani şu an düşüşler devam edecek, yükselişler olacak mı diye. E, yükselişler olacak zaten, şu an şuradan belli zaten bir yükseliş falan oluyor. Zaten çizgisini buradan kırmış. Buradan zaten bir yükseliş yaşadı. Bu yükselişten sonra önümüzdeki günlerde, hani şu an pazartesi zaten, bu hafta içinde bir yükseliş falan tekrardan yaşayacak. Şu yirmi üç seviyelerine tekrardan düşmeyecektir. Bunu da bilin arkadaşlar. Hani şu an e, tam alım zamanı, alın. Hani şu an e, ne diyeyim artık bilemedim. Tam almanın zamanı. Çünkü bu seviye bir daha gelmeyecektir. Bunu da size söyleyeyim. Çünkü to, e, yükseliyor şu an. E, bu yükselişe kadar gidecek. Düşüşler bir daha pek fazla bu seviyelere kadar düşmeyecek. Ama yükselişler çok güzel yükselişler olacak arkadaşlar. Hani e, şu an yirmi üç seviyelerinde sıfır nokta üç sıfır yirmi üç seviyelerinde, bu otuz seviyelerine kadar da çıkacak. Hatta otuz beş kırk seviyelerine kadar da gidecektir. Bunu da unutmayın. Fed, e, Fed'in kararlarından sonra da şöyle bir şey de olabilir. E, çok güzel yükseliş olacaktır. Shiba'da bir patlama oluşabilir arkadaşlar. Onun için Shiba'nızı elinizde tutun. E, satmayın. Beni dinleyin arkadaşlar.
Ee, şu an başka demek istediğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like tuşuna da basmayı unutmayın. Hani bazı arkadaşlar yorum yapıyor, gelmiş bana işte Instagram'dan e, ulaşmaya çalışıyor. Diyor ki ben yorum yapıyorum görünmüyor diye. E, kanala abone ol, e, olmadan e, yorum yaparsanız o yorumlar ben göremiyorum arkadaşlar. Hani kanala abone olup yorumunuzu rahat bir şekilde yapabilirsiniz. E, kanala abone olmak ücretsiz zaten, bunu biliyorsunuz. Bir şey kaybetmeyeceksiniz. E, emeğime saygı. E, kanala abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like tuşuna da basmayı unutmayın. Hangi coin ile ilgili e, bir video çekmemi istiyorsanız hani onu da yorumlarda belirtin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.